Herkese merhaba. Şu anda Renkli Dünyanın Hikayeleri e, Tuzla Bit Pazarı'nda. Tuzla Bit Pazarı'nda herkese iyi seyirler. Tuzla Bit Pazarı'na nasıl gelebilirsiniz en kolay? Marmaray ile İçmeler durağında inince on dakika sonra yürüme mesafesinde on dakika sonra buradasınız. E, Marmaray'dan böyle hastanenin sırasında yürüyüp on dakika sonra Bit pazarına ulaşıyorsunuz. Çok kolay ulaşım. Sabah erken başlıyor tabii. Erken gelirseniz daha e, güzel şeyler bulabilirsiniz. E, daha kalabalık olmadan. Ben de biraz erken geldim ama çok da erken değil. Şu anda saat dokuz buçuk. E, dokuz buçuk. Şu anda hazırsanız sizi bu güzel bit pazarını, Tuzla Bit Pazarı'nı gezdireyim. Tuzla Bit Pazarı'nda turuma devam ediyorum. <clears throat> Pazarda kemer var, cüzdan var. Ne kadar e, bit pazarında? iki yüz elli T L bit pazarında orijinal deri. Her renk var gördüğünüz gibi. Yine terlik, ampuller var. beş tane yüz T L diyor. beş tane yüz T L daha ne olsun. Pazarı turluyoruz sevgili arkadaşlar. Böyle güzel saatler var. Gördüğünüz gibi ahşap el yapımı. Ne kadar?
Abi o büyükler bin yüz lira, küçükler sekiz yüz elli lira.
Tam sekiz yüz elli lira.
Kendi imalat.
Kendi imalatı ve el yapımı zaten belli ahşap. Sehpalar ne kadar cam?
Onlar altı yüz lira.
altı yüz T L.
Var bin iki yüz lira.
bin iki yüz T L güzel. Şık gayet.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Hadi eyvallah. Görüşürüz. Böyle turluyorum. Gördüğünüz gibi pazarı böyle size biraz göstereyim. Dolaşımı çok kolay. Rahat dolaşıyorsunuz. Böyle sağdan soldan bir yerden girip rahat bir pazar. Geldiğinizde keyifli, insanlar güzel, güler yüzlüler, satıcılar. Evet, adam baya bir müzik sesi açmış. Sesimiz bile duyulmuyor. Gördüğün gibi git.
Ne kırması yavrum?
Gözlük.
Baya bir eski şeyler de var burada gördüğünüz gibi aletler kullanılmış. Boru kesme aleti. Biraz kalabalık oldu pazar. Dolaşmak bile zor oldu. Pardon, pardon, pardon. Biraz da fazla gürültü de var. Evet, şöyle size ürünleri göstereyim ne var ne yok.
Gel doğru. Oradan al. Bak orada anahtarları falan topluyor. Abi hoş geldin.
O şu kaç para? Çin malları.
Hangisi?
<clears throat> Şunlar ne yapıyor?
Abi yüz elli lira, iki yüz lira, üç yüz lira, iki yüz lira.
iki yüz lira.
Telefon tutacaklarım yüz liraya var, iki yüz liraya var.
yüz lira. Çok iyi.
Şarjlarım var beş yüz lira.
beş yüz lira.
Bilgisayar hoparlörlerimiz sıfır yüz lira.
yüz lira.
Mousepad'lerimiz iki yüz lira.
Güzel, çok güzel. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim abi.
Güzel anlattın.
Her zaman beklerim. Bak bile, hem bileklik hem saat.
Eyvallah abi. Bu bileklik ne kadar?
elli lira abi.
Ne kadar? elli lira gördüğünüz gibi.
Dijital saat ve bileklik.
Dijital saat. Çin malı.
Tabii ki.
Tabii. Tabii ki.
Biz Çin'e çalışıyoruz.
Bak.
Allah belasını versin bak.
<laughs> Çin'e çalışıyor. <laughs> Baba eyvallah. Adam haklı ya. Çin'e çalışıyoruz ha.
Alın birer tane hediye.
Fena koyayım.
Alın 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 alın.
Evet. Bak baba hediye veriyor diyor.
Aç aç.
Alın diye hediye diyor.
Al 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 kardeşim al abi al abi aç ya.
Baba nedir bu ya? Nedir?
Aç.
Kaç para ya? Hediye diye.
La aç lan ne, ne parası la aç.
<laughs> Para, para istemiyor baba.
Aç ne parası? Ne parası?
Al diyor, hediye diyor ya. Vallahi para istemiyor. Baba e, bedava dağıtıyor pazarda. Gördüğünüz gibi bit pazarında bedava dağıtıyor.
Bedavaya hemşerim bedavaya.
Alın diye hediye. Üç kuruş ya.
Allah Allah ne olacak kardeşim ya?
Bedava, para bile almıyor gördüğünüz gibi ya.
Alın kardeşim alın.
Bak ne kadar baba bu yağlı.
Üç tanesi yüz lira olur kardeşim.
Üç tanesi yüz lira abi gördüğünüz gibi. Daha ne olsun ya.
Ha ne olsun bedava.
Vallahi bedava. Bedava. İkinci el. Bu kim ya? Pandayı buraya kim koymuş? Merhaba panda. Panda ne haber panda? Ne kadar bu panda ba- baba?
Sana yüz lira ben.
Abi, bit pazarının işte en antika adamı bu. Gerçek gerçek antika.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Baba nasılsın, iyi misin?
Şükür şükür sağ olsun.
Tanıyalım biraz seni.
Ben yirmi beş senedir bu işle meşgulüz.
Bit pazarına geliyorsun Tuzla.
Tabii Topkapı'dan beri buradayım.
Topkapı'dan beri bur- buradasın. Vay be, eskilerdensin.
Topkapı'dan beri bu işin içindeyiz yani.
Eskilerdesin yani.
Evet, evet.
Eyvallah abi. Nasıl, memnun musun? İyi mi?
Şükür, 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 şükür.
Keyifli. Her pazar geliyorsun sabah erken.
Bu, burada bir bakıma stres atıyoruz.
Değil mi?
Tabii.
Bağırmalar, şeyler, keyif, yeni insanları tanımak. Güzel güzel bir tezgah yapmışsın abi. Çok iyi.
Sağ ol gözüm. Burada işçi kesimine.
<clears throat> E, geldiğinizde bu güzel abi ziyaret edin.
Sağ ol gözüm.
Görüşürüz abi. Bakalım. Eyvallah. Turuma devam ediyorum.
Gördüğünüz gibi bardaklar. Çok güzel eski çay bardakları. Çocuk bisiklet, sandalye. Her şey var. Bu bit pazarında yok yok. Şöyle pazarın genel bir görüntüsünü göstereyim. Harika, güzel, keyifli.
Eski misin yeni misin abi?
A- aldın mı abi?
Yok abi almadım ya. Almadım.
Satıyor musun?
Yok. Bırakamadığım için gezdiriyorum. Şimdi üzerindeki ekipmanları sökmek zor olacağı için.
He a- abi e, gid- gider abi. Gid, bul, <laughs> bulamazsın bu sefer.
Aynen götürürler. Mecburen gezdiriyorum yani.
<laughs> E, iyi yapıyorsun. Dedim satıyor musun, alıyor musun acaba? İyi pazarlar.
Sağ olasın.
Eyvallah. Tamam. Her şey var abi burada. Kaç?
Ne duruyor ya? Kandıran
yirmi lira abi. Ne alırsan yirmi lira.
Ne alırsan yirmi T L.
Ne alırsan yirmi lira.
Seç al yirmi T L gördüğünüz gibi bu tezgahtan.
Ne alırsan yirmi lira.
Dayı sen aldın. E, kararsızsın, alayım mı almayayım. Kaç ya? yirmi T L ya.
Evet evet.
yirmi T L baba, çok güzel ya. yirmi T L.
Ne bu, anladın mı bunu?
E, bu e, cam işte şey değil mi?
Eski gaz lambaların göbeği.
Gaz lambalı şey göbeği. Bu gop.
Hayır bak.
Video çekiyorum YouTube YouTube kanalıma.
Öyle mi? Ne kadar
Bit pazarı. Bu mu? <laughs> Baba satayım sana.
Onu sattı.
<laughs> Satayım sana. Çekim yaparken satayım sana baba, eyvallah ya. Süper, süpersin ya.
Aldım onu aldım abi.
Bunu da burada satsak mı? GoPro.
Böyle şakacı arkadaşlar da var abi.
Ya, çok güzel.
Güzel abi ya.
İsim, isim neydi ya? Güldür, güldürdün Ahmet ya.
Muhammed abi.
Allah da seni güldürsün ya kardeşim. İyi pazarlar. Süper ya. İşte renkli dünyanın hikayeleri bunlar ya. Boşuna demiyorum renkli dünyanın hikayeleri. İyi pazarlar. Kaç para abi tezgah? He?
Ne istediğine bak.
Ya
Kolonlar. Dört tanesi. dört yüz lira.
dört yüz lira bu.
Bedava.
L G.
Aynen.
Vallahi dört tanesi bedava.
dört yüz lira.
Bedava. Burada ne arar?
Adamın tableti yirmi üç milyar. Normal piyasası on milyar.
Tablet.
Aynen.
İyiymiş. Yeni, yeni nesil değil mi? Yeni nesil. Çok iyi abi. Çalışıyor.
Çalışıyor abi, her şey var.
Tabii. Buyur abi. Bedava. Gördün. Çalışıyor. <clears throat> Gayet güzel.
Sim kartlı.
Sim kartı kaç T L diyorsun buna?
on bin.
on bin. Normali yirmi.
yirmi üç bin.
yirmi üç T L. Buyur. Gelin arkadaşlar. Pazar günleri erken gelin. Hemen pazarın girişi. Cumartesi pazarı açık. Burası, gelin. Güzel şeyler bulursunuz mutlaka. İyi pazarlar. Eyvallah. İyi pazarlar. Mutlaka ne ararsanız bu pazarda var. Mutlaka bulabilirsiniz. Bak lastik bile var. Gördüğünüz gibi. Gözlük.
Robot, mikser, mutfak gereçleri, her şey var. Burada da çayınızı, kahvenizi, tostunuzu yiyorsunuz. Fiyatlar da gördüğünüz gibi iki yüz T L. Karnınızı doyuruyorsunuz burada da. Daha ne olsun? Çıkın gelin. Keyifli bir pazar, renkli bir pazar. Gezin, dolaşın. Baya bir gürültü var ama ya.
Şeyi böyle kes.
sekiz lira falan mı? Adama dedim, bana dedim.
Radyolar,
Buyur.
amfi hoparlörler, tütsüler var. Of bas. Kesti vallahi. Tütsü gezdireyim. Matkaplar, spirallar,
Masalar yüz elli, çanta iki yüz lira abi.
Yok, o kendi dansıyor.
Ama en çok
oyuncak arabalar var gördüğünüz gibi.
Dans ediyor, hareketlerini yapıyor.
Pardon. Kaçtan başlıyor kaça kadar abi? Arabalar?
E, kumandadan yönetimleri daha iyi abi.
Kaçtan başlıyor kaça kadar beyefendi?
E, abi yirmi beşten başlıyor. E, iki bin beş yüze kadar var.
iki bin beş yüze kadar. Paletler var. Deniz malzemeleri. İkinci el oyuncaklar. Tişörtler otuz kırk T L. Eski D V D'ler. Kıyafetler, şortlar. Sıfır ya, kaset. Lamba değil mi bunlar? Eski. Eski, eski tarz lambalar.
Ha, sana bozuk lazım.
Telefonlar var. bin beş yüz, bin sekiz yüz, iki bin beş yüz. Kolay gelsin abi. Evet. Huawei. Evet. Çekmeyeyim. Ki. Eski ocak var. Böyle sepetler var eski.
Güzel bir bisiklet var gördüğünüz gibi. Elektrikli, eski malzemeler. Hırdavatçı. Ne ararsanız var. Kitap, düdüklü tencere, ayakkabı,
Uyumayın, uyumayın. Hadi beş lira şey.
Hey, hey, hey.
hoparlör, eski bantlar, sprey boyalar, tişörtler. Pazar gördüğünüz gibi böyle renkli. Ne aradığınıza bağlı tabii. Alırken de test edin. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu? İyi bakın. Hayli kalabalık her yer.
Sen niye getirdin üçünü birden? Almak istiyorlar bir şeyler.
Bunu maçın
Yarınlar mallarını ağzına sarı hazır mı ya?
Bel arasına, boyun arasına.
Tuzla Bit Pazarı'nda bir videonun daha sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Renkli Dünyanın Hikayeleri devam ediyor. Devam edecek. Mutlaka takipte kalın. Bildirim seslerini açın. Like butonuna basmayı unutmayın. Abone olmadıysanız mutlaka abone olun lütfen. Desteklerinizi esirgemeyin. Tuzla Bit Pazarı'nda sevgiler herkese.